Sinop, Orta Karadeniz'de bulunan Karadeniz sahilindeki şehirlerimizden birisidir. Sinop'un önemi arkadaşlar bizim için Türkiye'nin en kuzey ucu İnceburun Sinop'tadır. Türkiye'nin en kuzey sınırını gösterir burası. Karadeniz'de en kuzeydeki sınırımız buradan geçmektedir. Küçük, şirin, güzel, tarihi bir şehrimizdir. Ormanlarla iç içe. Karadeniz'e kıyı olan ve Karadeniz ikliminin görüldüğü güzel bir şehrimizdir. Turist yönünden de oldukça turist alan kalabalık bir şehrimiz. Gezmek isteyenlere Sinop özellikle tavsiye edilir. Doğası, tarihi çok güzel. Hırçın Karadeniz'in dalgalarıyla iç içe.